Olib Hamburg'u niyetində. Ama bu ötürme olacak bir ihtimalle. Ötürme kapı karşısına zerbe ve gol! Gol! Hesab beraberleşir. Fransa paytaxtında Paris'te hesab beraberleşir. Kan Hakan ÇALHANOĞLU Mükemmel zerbe kadar deyip ötürmeydi. Mükemmel serbe gelir. Burak gol mu olacak? Burak, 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 Burak. Burak, Burak. Gökhan Töre. Gökhan Cerme meydançası karşısına Umut Bulut, Caner Erkin indi bir güzel epizod. Başta biler ve gol! Ve gol ve gol ve gol. Bu yerinde değil. Rumunların ona göre de her şey olabilir. Gökhan töre ötürmesini etti. İkinci gol vurulabilir. İkinci gol mu gelir? Hayır. Çok teessüf. Çok teessüf. Çok teessüf. Hücum teşkil edir. Gol bırakmamak vacibdir. Kapıya zerbe. Kapı tiri. Kapı direği. Kapı direği. Kapı direği. Bu megamda Türkiye'nin bəxti getirdi. Bir praktikaya malik olan Mevlüt Erdinç. Mevlüt Erdinç. Bu işi bitir Mevlüt, bitir Mevlüt, bitir Mevlüt və Mevlüt Erdincin oğlu, bu iş burada bitir. Mevlüt Erdinç məsələni həll edir Rumuniyada, Buxarestdə. Sevinci bizim əddiyudu yoxdu. Möhtəşəm 2 gol. Hava soyuqdu. Türkiyə Milli Komandası öz hərarəti görsə də oyunda bizi istəyərmi və o görsələn fitdə səsləndi. Ehtimal olar oyuna başladı. Caner. Kapı karşısına oturma boş serbesi, gol! Gol! Umut Bulut! Umut Bulut! 23 dakika gözlediği bu golü 23 dakika. Türkiye millisi Tallinn'de Ali Kok Alik Coca Arena da istədi golu vurdu. Umut, ehtiyat oyunçular Skamias tərəfə qaçır. Hər kəs onu təbrik eləyir. Umutla komanda yoldaşları təbrik eləyir. Caner Erkinin bu qolda çox böyəməyi var. İndi golun təkrarını görürük. Caner topu çox gözəl saxladı. Tələsmədi, səbrlə, aramla vaxtı-vaxtı ölçdü, bişdi, ötürməsini verdi. Umut Umuta elə gözəl vurdu ki. Gökantöre! Burak Yılmaz ikinci gol, ikinci gol! Türkiye futbolunun kralı Burak Yılmaz. Braziliya-ya getsə, playoffda oynamaq hüququ qazansa ilk növbədə Burak'a borclu olacaq. Ayağının içinlə elə gözəl vurdu, elə ustalıqla vurdu ki Burak. Əhsən burada Gökantöre çox gözəl pas verdi və ən yaxşı bacardığı işi gördü Burak. Müdafiənin arxasına qaşdı bir tokmuşla topu kapıya gönderdi. Burak Yılmaz, Galatasaray'ın ve Türkiye futbolcusu. 5 dakika esas vakta. Antoine Griezmann, Olivier Giroud yükselir ve gol! Olivier Giroud, bunun için meydana da Fransa futbolculara hesap döne geçirler. Soma 15 dakika kalmış. Oli Hamburg'un niyetinde. Ama bu ötürme olacak büyük ihtimalle. Ötürme kapı karşılığında. Zerbele. Gol! Kan Ayhan! Hesaplar haberleşir. Fransa paytaxtında Paris Paris'te hesaplar haberleşir. Kanayhan! mükemmel serbe gelir te götürmeydi mükemmel serbe gelirer